Herkese merhaba. Evime gidiyordum yine bisikletle, yağmur yağmak üzereydi. Yine muhteşem bir sahneyle karşılaştım. Baktım bir hanımefendi elinde bir poşet bir şeyler parçalıyor. Köpek var yanında, kediler var. Allah'ım dedim, yine muhteşem bir insanla karşılaştım. Konuşayım, ikna edeyim kendisini dedim. İkna ettim. Hızlı konuşuyorum, kusura bakmayın, heyecanlıyım. Kendisini ikna ettim. Kendisini kaydettim, yayınlayacağım. Herkese örnek olsun, herkese ilham olsun. Ne getirdiniz yanınızda bugün? Ne var menüde?
Bugün evde olan artıklardan bazen hatta evdeki sucukları bile doğrayıp kesip getiriyorum. Evde olan sütlerden ne varsa getiriyorum evde.
Harika.
Elimden geldiğince beslemeye çalışıyorum.
Süper. Şimdi bugün menüde kediler için süt vardı burada.
Yani var içinde de Netflix mi ne şey o neydi gevreklerden komple.
Ha, cornflakes. Bu sabah kahvaltılık için mısır.
Aha, evet evet. Köpekten yanaşamıyorlar, yiyemiyorlar da. Ondan sonra ya hepsi ben sokağa çıkınca peşimden geliyor.
Sizi tanıyorlar.
Evet, <laughs> tanıyorlar.
Köpeğin bir ismi yok mu? Buna bir isim koyalım ya.
Karabaş diyorum ben buna.
Karabaş.
Tamam.
Yıllardır buranın köpeğiymiş. Sizin isminiz neydi?
Evet. Ben Deniz.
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 Deniz Hanım da Karabaş'tan biraz çekiniyormuş. Ben dedim ki yaklaşın, kuyruk sallası bana, keşke onu da kaydetseydim. Karabaş'la nasıl iletişim kurduğumu gösterseydim.
Sadece böyle sevebiliyorum ancak.
Anca bu kadar dokunabiliyormuş, korkuyormuş Deniz Hanım. Karabaş'la ben iletişim kurayım biraz. Karabaş, yemeği bırak da bana bak. Karabaş.
Bayağı acı.
Şimdi kuyruk sallıyor, olumlu bir işaret. Gergin değil demek ki.
Tanıyor beni. Yıllardır beslediğim için.
Hı hı. Bazen saldıran köpekler de kuyruk sallar ama başka ifadeler de var şimdi Karabaş'ta. Bizim Karabaş ama yemekten almıyor başına.
Çok acıklı.
Gösteremeyeceğiz insanlara köpeğe nasıl yaklaşılır diye. Ben Karabaş'a elimi koklattım. Beni kokladı. Gergin değildi, hırlamadı. Gözlerini dikmedi. Sabit bir yere odaklanmadı, kasılmadı. Ben de ondan sonra Karabaş istediğim gibi sevdim. İstediğim gibi vurdum, oynadım. Değil mi Karabaş? Aslında ürkütücü de bir yüz ifadesi var, yüzü var.
Evet. Bazen korkuyorum severken.
Korkutucu Karabaş. Karabaş, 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 Karabaş.
Bitti oğlum.
Süt olmuş ağzı hep süt.
Bugünlük bu kadar.
Kedilerin bütün mamasını yedin senin üçkağıtçı Karabaş.
Ton balıklarını da yedi. Aferin.
Bugün ton balığı vardı, süt vardı, konfleks vardı, ekmek vardı.
Bir de ekmek vardı. Evet.
Maşallah ya, helal olsun size. İzleyen herkese örnek olacak.
Aynen. Herkes beslesin hayvanları.
Yediklerimiz hep bizim için verilmedi.
Aynen öyle.
Allah hayvanlar için de.
Allah her canlıya bir akıl vermiş. Ben belgeselleri de izliyorum. Hayat mücadeleleri o kadar zor ki hayvanların. Belgeselde görüyorum.
Hı hı.
Yani şok oluyorum izlerken.
Geldi beni yalıyor. Üçkağıtçı beni yalıyor. Benden de mi yemek istiyorsun? Bende yemek yok. Ne yapacağız? Bak kediler miyavlıyor senin yüzünden ki.
Bayağı bir ekmek yedi ama.
Bu maşallah, bu maşallah.
Kediler
Dombili bu, dombili. Dombili bu, dombili, dombili, dombili.
gözetiyorum. Eğer birisi hasta olursa, sakat olursa veterinere de götürürüm yani.
Bravo. Bravo.
Ben evde bir yıla yakın kedi besledim. İki tane sokaktan aldım.
Hı hı.
Bayağı büyüdüler. Birisi düştü öldü. Çok üzüldüm.
Hmm.
Ondan sonra bir daha alamadım eve kedi.
Değil mi?
Alamadım.
Çok acı bir durum, çok acı.
Aynen, aynen.
24 saat birliktesiniz. Beraber uyuyor muydu sizinle?
Ah, çok evet.
Bir kedi sizinle beraber uyuyorsa zaten onun yokluğu insanı öldürüyor. Çok kötü bir şey, çok zor bir şey.
Ya derlerdi inanmazdım. İnsanın hani çocuğum gibi falan derlerdi. Ben de yok canım o kadar da değil derdim.
Hı hı.
Hakikaten öyleymiş. O kadar bağlandım ki. Bir de hayvanların nasıl böyle gözet onları hep izledim. Severken kediyi motor gibi çalışıyorlar. Böyle içinde sanki elektrik süpürgesi varmış gibi.
<laughs>
Çok güzellerdi ya. Hiç unutamıyorum onları.
Öyledir. Öyledir.
Resimlerini de çekmiştim var onun.
Diğer kediyi ne yaptın dediniz?
Diğer kediyi de eşim büroda baktı birazcık.
Hı hı.
Sonra yavaş yavaş dışarı alıştı, ısındı filan. Derken sokağa gitti.
Özgür yaşadı.
Aha, evet.
Özgür yaşamaları da ayrı bir güzel ama sokakta çok yaşayamıyorlar maalesef.
Artık evet, evet.
Kışın özellikle.
Eşim de sağ olsun, o da çok hayvansever. Oğlum da öyle. Böyle oğlum da alır, eşim de alır. Gider marketten özellikle alır, verir hayvanlara her tarafta. Sadece burada değil. Yani başka yabancı sokakta da olsun hemen marketten girip bir şey alır, döker yani önlerine. Ben onların da Allah'ın sessiz kulları diye nitelendiriyorum.
Hı hı.
Ben onların da insanlara dua ettiğini düşünüyorum. Yani onların da bir canı var.
Aynen de öyleler. Aynen de öyleler. Çok teşekkür ederim Deniz Hanım. Herkese örnek olacaktır.
Rica ederim. İnşallah.
Bazı insanlar diyor ki yapılan iyilik gizli kalmalı. İşte bir elin yaptığını öbür el bilmemeli. Oysa tam tersine iyilik yayılmalı. İyiliğin yayılması için de böyle paylaşmak lazım. Kötülükler hep paylaşılıyor haberlerde, televizyonda, gazetelerde. Hep onları görüyoruz. Çocuklar onlara örnek alıyor, gençler onlara örnek alıyor. Oysa örnek almamız gereken şeyler bunlar. En basitinden hiçbir şey yapamıyorsanız, hiçbir şey faydanız yoksa hayvanlara faydanız olsun. Bir parça ekmek, biraz suyla onları doyurup onların yaşamasına olanak sağlayabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hayvanla, sevgiyle, dostlukla, Deniz Hanım gibi güzel karakterle kalın. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun Deniz Hanım.